SağlıkDer Elazığ Şube Başkanı Ahmet Eskin, 2022 yılında yapılan banka promosyon ihalesinin iptal edilerek güncel şartlara uygun yeni bir ihale gerçekleştirilmesi gerektiğini söyledi. SağlıkDer Elazığ Şube Başkanı Ahmet Eskin, sağlık çalışanlarına yönelik 2022 yılında gerçekleştirilen banka promosyon anlaşması ile ilgili değerlendirmelerde bulundu. 3 yıl önce gerçekleştirilen ve 2 yıl daha yürürlükte olacak promosyon anlaşmasının sağlık çalışanlarında mağduriyet yarattığını söyleyen Ahmet Eskin açıklamasında, 31 Mart 2022 tarihinde imzalanan ve 5 yıl süreyle geçerli olan bu anlaşma nedeniyle Elazığ'daki sağlık çalışanlarımız hala kişi başı 19.205 TL ile yetinmek zorunda bırakılmıştır. Oysa bu sözleşmeden sonra Sağlık Bakanlığı ülke genelinde daha çok güncel ve adil promosyon ihaleleri gerçekleştirmiş, bu anlaşmaların süresi yakın zamanda sona ermiş ve bakanlık şu anda ikinci promosyon ihalesi için hazırlıklarını sürdürmektedir. Ancak Elazığ'daki sağlık çalışanları hala eski sözleşmenin bağlayıcılığı altında bırakılmış, bu da çalışanlar arasında ciddi bir mağduriyet ve adaletsizlik yaratmıştır. Elazığ'daki sağlık çalışanlarının ekonomik olarak desteklenmesi ve motivasyonunun korunması için mevcut ihalenin iptal edilerek promosyon miktarının asgari 3 maaş tutarına çıkarılması gerekmektedir ifadelerine yer verdi.